Kayma da kayma. Otur. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni yapılan bir tane park var. Parkın etrafını falan yapıyorlar. Şöyle bir göstereyim. Çok güzel renkli renkli koymuşlar kaydıraklar.
Arkadaşlar.
Ama etrafları falan güzelleştiriliyor.
Arkadaşlar. Burada tünel var. Arkadaşlar buradan gideceğiz. Evet, burada tünel var. Hayır, arkadaşlar kocaman. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Daktarara. Daktarara.
Tam aşağı in kaydırak. Şuradan bak bakayım içine.
Arkadaşlar
Gördüm.
Ben de geliyorum.
Bakayım.
Aa, çok eğlenceli.
Evet ama oradan geri gidemezsin.
Kim kayıyor?
Başkası. Harun nerede? Ha, geliyormuş. Harun gel. Gel oğlum. Hoş geldin.
Aa, bundan
Şu taraftakine de git. Buralar yapılırsa çok güzel olurmuş. Etrafı falan. Yeşillik, çimenlik. Hadi gel. Rana.
Hadi git. İstiyorum seni.
Birbirinizi itmeyin.
Geleyim mi?
Gel gel.
Allah. Oradan küçük parkta.
Evet.
Bana bekle. Bana orada bekle.
Rana nerede?
Hayır. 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 Selamun aleyküm.
Aleyküm selam oğlum.
Hayır.
Rana yakalamışlar.
Hayır.
Rana.
Hayır. Hayır. Hayır.
Rana yapışmış. Sümüklü böcek gibi. Gel buraya gel. Gel buraya gel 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 gel.
Evet alır. Alır sen diye
Aman aman sen şarkı söyleme, dur hele. Bak bak şuna da gidelim mi gel. Arkadakine de gel. Hadi oraya da gelin. Burada varmış Rana. Hani Rana? Rana. Gel bir saniye annem. Hadi bundan da kayın.
Merhaba. Merhaba. Ne çabuk kaydın lan, göremedim seni. Rana oradan bana bak bakayım. Evet. Rana yakalamışlar. Rana geliyor.
Oradan kaymayacağım.
Kaymayacaksın mı? <laughs> Efendim. Allah'ım nerede bu Harun? Göremiyorum. Bakayım.
Anne arkamda küçük kaydırak var.
Hadi kayın o zaman.
Küçük kaydıraktan kayayım mı?
Kay bebeğim hadi.
Tamam kayıyorum.
Hadi kayın da gidelim.
Hayır.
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 Yakalasana.
Yakalarım. Neredesin? Yakaladım. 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 Hadi kay da gidelim. Hadi bu sefer yukarıdaki parka gidelim. Başka parka gidelim olur mu?
Hayır.
Hayır. Gel buraya gel. Hayır. Heh.
Arkadaşlar şimdi size bu yataydıran yukarıya tutacağım. Hadi.
Sen onu çıkartma da şimdi biz gidelim yukarıdaki diğer parka gidelim olur mu?
Bir tane benim.
Ne?
Bir tane şuradan kayacağım. Ben.
Kaymak için mi? O zaman şöyle ama çevirmen gerekiyor. Bir saniye, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir saniye. Ben
Arkadaşlar şimdi bundan kayacağız. Ben de geliyorum arkamdan. Harun da geliyor arkamdan. 1, 2, 3.